Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanacak olan AK Parti grubunda yeni grup başkan vekilleri için seçim yapılacak.
Mecliste AK Parti ve MHP kongreleri nedeniyle ertelenen gündem maddeleri bu hafta genel kurulda ele alınacak. Güvenlik soruşturması teklifi başlıklardan biri. Teklifle güvenlik soruşturmaları nesnel verilere dayanacak. Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli Savunma Bakanlığı ve istihbarat birimlerine girişte güvenlik soruşturması yapılacak. Cezaevi çalışanları ve üst düzey kamu yöneticileri de güvenlik soruşturmasına tabi olacak. Teklifte kamuya ilk kez atanacakların tümü için arşiv araştırması istenecek. Büyük Kongrenin ardından AK Parti ilk grup toplantısını çarşamba günü gerçekleştirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan milletvekillerine hitap edecek. Grup toplantısının kapalı oturumunda ise grup başkan vekillikleri için seçim yapılacak. Mahir Ünal ve Mustafa Elitaş yeni grup başkan vekilleri olacak. Meclis Grup Başkanı Naci Bostancı ile Grup Başkan Vekilleri Bülent Turan, Mehmet Emin Akbaşoğlu ve Cahit Özkan ise görevlerini sürdürecek.